Korku, seri katiller, gizemli olaylar.
Lale, Buket, uyudun mu? Şu ödevin son kısmına baktın mı? Kafam çok karıştı. Buket, yok canım nerede? Annemler teyzemde kalacak bu gece. Evde tekim. Film izliyordum ama sarmadı. Aşırı uykum var aslında. Lale, oh ne güzel, kafa dinlersin. Ben de bitireyim de yatayım o zaman. Yarın okulda görüşürüz. Buket, görüşürüz tatlım. Şey, Lale? Lale, efendim? Buket, bir ses duydum sanki. Alt kattan mutfak camı tarafından bir tık sesi geldi. Rüzgardır herhalde değil mi? Lale, kesin rüzgardır. Ya da üst kattaki komşunun gürültüsüdür. Korkma hemen, koca kız oldun. Buket, haklısın ama ses devam ediyor. Adım sesi gibi. Çok yavaş ama ritmik. Lale, gerçekten birisi evin içinde olabilir mi? Lale, Buket saçmalama, kapıyı kilitledin mi? Buket, kilitledim sanıyordum ama hatırlayamıyorum şimdi. Tanrım, biri merdivenlerden çıkıyor. Lale, çok ciddiyim, basamaklar gıcırdıyor. Lale, hemen polisi arıyorum. Sakın odadan çıkma, kapıyı kilitle. Buket, kapı kilitlenmiyor, anahtar üzerinde değil. Odamın kapısına geldi, durdu. Kapı kolunu çok yavaşça aşağı indiriyor. Lale, dolabın içine girdim. Elbiselerin arasına saklandım. Çok korkuyorum, nefes alamıyorum. Lale, Buket, polisi aradım. Adresi verdim. Yoldalar. Sakın ses çıkarma. Telefonun sesini tamamen kıs. Buket, kıstım. Sadece ekranın ışığı var. Odanın içinde şu an. Ağır ağır yürüyor. Dolabın kapağına yaklaşıyor. Kokusunu alabiliyorum. Rutubet ve pas kokuyor. Lale, sakin ol. Polis bir iki dakikaya orada olur. Sadece dayan. Buket, durdu. Tam dolabın önünde durdu. Fısıldıyor Lale. Kendi kendine bir şeyler mırıldanıyor. Benim ismimi söylüyor. Buket, saklambaç bitti, diyor. Lale, Buket, orada mısın? Ses çıkarma sakın. Lale, Buket, cevap ver. Korkutma beni. Buket, ışığı gördü. Dolabın aralığından bana bakıyor. Gözleri, Lale, gözleri yok. Sadece kapkara iki çukur. Gülümsüyor. Elinde çok uzun bir bıçak var. Lale, Buket, kaç oradan! Buket! Lale, Buket lütfen cevap ver. Polis kapıda, sirenleri duyuyor musun? Buket yalvarırım bir şey yaz. Buket, merhaba Lale. Lale, Allah'ım şükürler olsun. Buket, iyi misin? Polisler geldi mi? İçeride mi?
Buket, Buket artık konuşamaz ama dolabın içi çok rahatmış. Lale, ne? Sen kimsin? Buket nerede? Buket, o burada, ayaklarımın dibinde. Merak etme, çok yakında seni de yanımıza getireceğim. Bu olaylardan sonra polis Buket'in evine gelmiş fakat evde kimse bulunmadı. Lale ise bu mesajlardan sinir krizi geçirmiş ve korkuya kapılmıştır. iki bin sekiz yılında gerçekleşen bu korkunç olaydan sonra Buket'ten asla haber alınamamıştır. Fakat daha sonra Lale'nin kapısının önüne bir not bırakılmış ve notta şöyle bir yazı yazmaktaydı. Vakit geldi, sıra sende Lale. Bu nottan sonra Lale dışarı çıkamaz olmuş, korkuya kapılmış ve dışarı çıkamaz, evde tek başına kalamaz olmuştur. Lakin iki bin dokuz yılının bir Şubat gecesi Lale odasında uyurken ve ailesi de evde olmasına rağmen Lale birdenbire yok olmuştur. Geriye kalan tek şey ise Lale'nin odasındaki kırık bir pencere ve bir not. Onlar artık benimle. Saklambaç sona erdi. Yapılan araştırmalar neticesinde Buket ve Lale'den hiçbir şekilde haber alınamıyor ve onlara ne olduğunu kimse bilmiyor. Onları kaçıran bu esrarengiz adamın ise kim olduğu ve bu iki kızı neden kaçırdığı bilinmiyor. Bu tarz içerikler için lütfen kanalımıza abone olun ve diğer içerikleri de izleyebilirsiniz. Ayrıca yorum yapabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.